Hayallerimiz hedefimiz oldu. Yolumuza büyüyerek devam ettik. Gelişim tutkumuzu sürekli taze tutarak Türkiye'nin en modern madeni yağ üretim tesisini İzmir Aliağa'da faaliyete geçirdik. Burası tam elli beş bin metrekare yüz ölçümüne sahip. Geniş ve uzman bir ekibimiz var. Bu ekip sayesinde her aşamada kusursuzluğu hedefliyoruz. Ar-Ge ve kalite laboratuvarlarımızda son teknolojiden faydalanıyoruz. Çünkü her damlanın emeğimizi temsil ettiğine inanıyoruz. Üretim esnasında yüksek teknolojiden yararlanıyoruz. Gelişmiş sistemlerle her aşamayı takip ediyoruz. Sürdürülebilir değer üretimi ve ölçümünden taviz vermiyor, sorumluluğumuzu tam zamanlı yürütüyoruz. Yaygın dağıtım ağımız sayesinde ülkemizde ve otuz beşten fazla ülkede müşterilerimize ulaşıyoruz. Çünkü biz ürün ve altyapımız, yetkin çalışanlarımız, yenilikçi iş modelimiz ile sürdürülebilir büyüme ve değer yaratmak için hareketin olduğu her yerdeyiz.